Allah'ın
Gençlerin manevi dünyasına dokunmayı hedefleyen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Ramazan ayı dolayısıyla okullarda yazar buluşmaları gerçekleştirdi.
siz memleket ve milletinizi daha ileriye götürebilmek için şu ülkenin en iyi üniversitelerini kazanmaya söz veriyor musunuz?
Etkinlikler kapsamında birbirinden değerli şair ve yazarlar, şehrin farklı noktalarında yer alan liseleri ziyaret ederek öğrencilerle söyleşiler gerçekleştirdi.
Yani şimdi tabii sizin ders çalışma sorununuz yok. Siz çalışkan insanlarsınız.
Ramazan'ın kültürel zenginliği, edebi derinliği ve manevi atmosferi gençlere yazarların kaleminden ve kelimelerinden aktarıldı.
Oruçlunun uykusu da ibadettir ama derste değil.
Yazarlar Melikşah Sezen, Hüseyin Akın, Mustafa Köneçoğlu, Melih Tuğta, Muhammed Yazıcı Ramazan'ın paylaşma, sabır, merhamet ve birliktelik ruhunu anlatımlarıyla öğrencilerin gönlünde yankı buldu.
Tarihe, arkeolojiye, antropolojiye dair hepsine dair ayet kelimeler var. Bu ayetlerin tefsiri nihayetinde ya bu, te, bu ayetlerin tefsirini yapabilmek için bu sizin bu alanlarda okuyan insanlara da rehberlik etmenizi gerektirecek.
Söyleşilere yoğun ilgi gösteren öğrenciler, Ramazan'ın manevi havasını daha derin yaşamalarına vesile olan etkinlikler için Büyükşehir Belediyesi'ne ve katılımcı yazarlara teşekkür etti.
Önümüzdeki yüzyıl dünyanın her bir yerinde Türkiye yüzyılı olarak anılacak. Çünkü ecdadımıza uygun.